Değişim.
Bir terk edilmiş maden daha mı?
Gel Starscream.
Lordum, alternatif üstün asker deneyimin çeşitli teknik sorunlarla karşılaşacağını kim öngörebilirdi ki?
Insecticon kovanı ve kalan birliklerin yarısının kaybıyla sonuçlandı.
Affedin beni lordum.
My intentions were true. Please, please reconsider my termination.
Oh, Shockwave'in başka bir laboratuvarı. Çok etkileyici.
Predikon kopyaları gelişimleri neredeyse tamam ve üç gün içinde saldırıya hazır olacaklar.
Aferin Shockwave. Knockout, seni bekliyorum.
Geliyorum Lord Megatron. Sentetik Enerkon. Askerler kalan Enerkonumu sana getiriyor.
I will determine its value after Lord Megatron's Predacon army is ready for deployment.
Ah, seni kızgın canavar. İzin almadan kükremeye nasıl cesaret edersin? Ah! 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 Ne?
Bana tekrar saldırırsan kıvılcımını ellerimle söndürürüm.
Transformers Prime. Canavar Avcıları.
Ben canavarın değişim becerisinin olduğunu bilmiyordum ki.
Ben de öyle.
Ben canavar filan değilim.
Değişim yeteneği Cybertron biyolojisinin temel taşlarından biridir. Predikon türünün bu gelişim aşamasına geldiğine dair kanıtımız yoktu. Çünkü büyük felakette soyları tükenmişti.
Ama artık biliyoruz değil mi?
Yani söylentiler doğru. Artık tek başıma değilim.
Ve sakladığın sırlar olduğunu görüyorum.
Amacım sizi kandırmak değildi Lord Megatron. Ben de yeteneklerimin farkına yeni vardım ve başlangıca dair hatırladığım tek şey avlandığım, mücadelelerim ve onurumu koruduğumdu. Sonra kafamda sorular oluştu. Ben kimdim? Nereden gelmiştim? Asker gemisi ve veri tabanı tarihi gerçekleri sağlıyor. Ama yine de kendi geçmişime dair hiçbir şey hatırlamıyorum. Şimdiki yerimi düşünmeye başladım. Acaba ben diğerleri gibi olabilir miydim? Ama artık biliyorum.
Yine de çok özelsin. Çünkü sen Shockwave'in yüce atalarının kalıntılarından aldığı sibernükleik asitten kopyaladığı bir bilim harikasısın.
Doktor, sentetik enerkon deneyleri ne aşamaya geldi acaba?
Elimden geleni yapıyorum komutan. Ancak şu anda çalıştığım ekipmanlar kısıtlı.
Alternatif enerji kaynağının kurtuluşumuz için hayati olduğunun farkındasın, öyle değil mi?
<laughs> Bana inan Ultra Magnus, hiç kimse benim kadar bu durumun farkında olamaz.
Hmm, elbette. Canavar avcıları, Predikon kemikleri için neden üç yüz beşinci bölgeyi araştırmadığınızı sorabilir miyim?
Çünkü üç yüz bir ile üç yüz dördün araştırmasından yeni döndük, bu yüzden.
Saha raporumuzu tamamladık. Size bildirmek için komutan.
Asker, üstten ayrılman için sana izin verdiğimi hatırlamıyorum.
Çünkü vermediniz efendim.
Neden ellerinde soğutma sıvısı var?
Ben e, geminizin motorlarını ayarladım. En az yüzde on verim alacaksınız demektir.
Optimus, iyi ki döndün.
Dönmen harika Optimus.
Decepticon hareketliliği şu an azaldı. Korkarım Megatron kopya ordusu için gereken canavar kalıntılarını toplamayı başardı.
Tüm uğraşlarınız için size minnettarım. Şimdi bütün varlığımla bağlılık sözü veriyorum. Benim gerçek lordum. Ama türüm çok yakında saldırıya geçecek. Karşılığında sizden onları yönetme iznini istiyorum. Kralları olarak.
Hayal gücün çok gelişmiş. Ah, eski canavarım kendinin bugün sadık bir hizmetkar olacağına inanıyor olabilir. Ama inanın kralımız Predacon ordusunun kalan Decepticonlardan çok daha büyük bir güce sahip olduğunu anladığı an
Gelişim bir değişimin önünü açacak.
Predacon kopyalarını ele geçirmekten başka seçeneğimiz kalmayacak. Tabii onlar bizi ele geçirmeden önce.
Lord Megatron, Shockwave'nin değerli Predacon projesini durdurmayı düşünmüyorsunuz, öyle değil mi?
Mantıklı bir sonuca vardınız efendim.
Ama ateş püskürten canavar planımızı fark ederse?
<clears throat> Bunu yapacak olanın biz olduğunu da nereden çıkardın? Ne de olsa Predacon kralı soydaşlarının tükenmesinin otobotların işi olduğunu fark etmiş bulunuyor. Otobotların işini bitirme görevini misafir canavarımıza verebiliriz.
Ultra Magnus, senin canını sıkan bir şey var.
Yönetim şeklimin askerlerde olumsuz etki oluşturduğunu düşünüyorum.
Hizmetlerinden memnunuz eski dostum. Ama onlar elit muhafızlar değil.
Cybertron mücadelesinden sonra işler değişti.
Ve biz de değişikliğe uyum sağlamalıyız. Prime ekibinin üyeleri birer dişli değiller. Bir ordudan çok daha fazlasını oluşturdular. En sonunda birer...
Optimus, tarayıcılarımız bir enerjon kaynağı keşfetti.
Depolarımız böyle zor durumdayken araştırma yapmamayı göze alamayız. Decepticonlar, Enercon'dan hemen uzaklaşın ve teslim olun.
Şu enerkonlara bir bakın.
Taşıyıcı birlik, yükümüzü hemen üste taşımaya başlayın. Yıkıcılar, madeni keşfe çıkın.
Hep yıkıcılarla olmak istemişimdir. Ee, efendim.
Enerkon sinyali yok.
Ve normal güvenlik de yok. Burnuma kötü kokular geliyor.
Dağılalım.
Evet, şurada duran çirkine de bak.
Megatron'un kopyalama işlemi tahmin edilenden daha fazla ilerlemiş.
Starscream, Otobotlar burada. Planını devreye soktuğunu bana söylememiştin.
Böylece bütün bu cümbüş çok daha az dikkat çekti.
Laboratuvarımdaki hassas maddeleri toplamam gerekiyor.
O zaman seni oyalamayayım Shockwave. Anlaşıldı.
Bunu bilerek ayarladın, öyle değil mi?
Soundwave, hemen yer geçidi istiyorum.
Lord Megatron. Görünüşe göre Predikon projesi otobotların eline geçti.
Bu nasıl olabilir?
Starscream, hemen saldırı birliğini gönder.
Hemen Lordum.
Hayır. Eğer kardeşlerim tehlikedeyse onları ben koruyacağım.
Buraya el bombası yerleştirmeme izin var mı acaba?
Eğer bu gezegenin yerlilerini bu canavarlardan koruyacak olan bizsek bu durumda şu eskimiş şeyleri hemen pas çağına yolla.
Bu da kim böyle?
Bir defasında senin kaçmana izin vermiştim ama bugün vermeyeceğim.
Bu bir Predikon.
Ah, bu da neydi?
Sen kardeşlerime ne yaptın böyle? Onlara ne yaptın? Aa!
Madem öyle başlayalım.
Ben de tam sana alışmaya başlamıştım.
Seninle omuz omuza çarpışmak bir onurdur asker.
Buradan gitmeye hazırlanın.
Ne? Hayır!
Ah.
Ratchet seni eski haline döndürecektir.
Magnus bir yıkıcı gibi saldırdı.
Optimus, daha önce söylemiştin. Ordudan daha iyi olan şey neydi?
Bu insani bir kavram. Dünyaya geldiğim zaman öğrenmiştim. Aile.
Sakın üzülme Predikon kralı. Sana söz veriyorum. Otobotlardan kardeşlerine yaptıklarının intikamını alacağım. Shockwave, söyle.
Bu doğru efendim. Predikon projesi anlamsız bir hale dönüştü. En azından canavar türlerini geri getirebildim. Yine de kendinizi hazırlamanız gereken bir şey var.
Bu da ne?
Bu saf Cybertron siber maddesi. Eski gezegenimizde olanlara hiç benzemiyor.
Dünyada kurduğum kalemdekilere de benzemiyor. Patlama sonucu mu çıktı?
Çok doğru. Bu siber formlar yalnızca siber nükleik asit tarafından oluşturulmadı. Düşünülen bütün ihtimaller beklenmedik bir maddenin varlığını gösteriyor. Sentetik Enerkon.